Evet, bugün 19 Şubat 2015. Burası İzmir Bayındır Canlı Beldesi kasabası köyü.
Evet.
Rekor gelişim kullanan limon çamlarında, limon selvilerinde rekor gelişim kullanan İsmail Sinan Battal, özür dilerim Sinan Battal beyefendi.
Sinan Battal.
Sinan Bey, şimdi bunu ne zaman rekor gelişim kullandınız? Buna da kullanmadınız. Bunlar ne zaman dikildi, ekildi? Bunlar ne zaman dikildi?
Bunlar Ekim'de ektim. Ekim'in 15'inde 20'sinde.
2014'te.
Evet, 2014'te bunları 2014'ün 4.
Bunları
ayında ektim.
yani en az 5-6 ay daha erken diktiniz.
Arada fark var, evet.
Buna kullanmadınız, buna kullandınız.
Buna kullandım.
Nedir durum Sinan Bey?
Bundaki durum çok güzel bir şey. Benim hoşuma gitti. Bak, fidanların büyüklüğüne.
Evet. Evet. Evet.
Fidanda boya kaçıyor ve bedene doldurmaya başlıyor.
Evet.
Bedeni dolduruyor. Yani boya yaptıktan sonra bedeni dolduruyor.
Para kazandırıyor yani.
Tabii canım, mutlaka.
Tabii ki. Evet.
Ben bunu kullanmaya devam edeceğim.
Hı hı. Şu an görüntü bunu gösteriyor.
Evet.
Burada peki kullanılmayan bölgede bakın hasarlar var. Ölmüşler çoğusu. Yani sadece büyüklük farkı değil, sağlıksal sorun var yani. Doğru mudur? Bir gösterir misiniz kuruyanları?
Tabii. Tabii. İşte.
İşte gidiyor. Şu an için kuruyor. Bunun artık bir ekonomik değeri var mı?
Evet. Hayır, hayır.
Yok. Yalnız ben size o zaman şöyle söyleyeyim Sinan Bey. Demek ki o zaman size bunu satan arkadaşlarımız eksik bilgi vermiş.
Evet.
Şu an bu kurumamış ama kurumak üzere olan bu limon selvilerine de üstten takviye yaparsanız onları toparlarsınız yani. İlla toprağında karışması gerekmiyor. Üstten
Ben bundan bir şey beklemiyorum artık.
artık beklemiyor. O hale gelmiş diyorsunuz.
Çünkü benim masrafımı kurtarmaz bu. Tekrar şeyimi kurtarmaz.
Anladım. Yani hani kısmi olarak ben size sadece bilgi vereyim.
Evet.
Hani havaların ısınmasıyla toparlarsınız. Bilginiz olsun, tamam mı? Yani boşuna atmayın bunları da. Bu anlamda bunları da toparlayabiliriz.
Yok, atmıyorum zaten.
Ben size söyleyebilirim yani o şekilde.
Tamam.
Bir de şuraya kullanması isterseniz gelin böyle. Bunlardan yine bunlara yakın tarihlerde gayet memnun olduğunuzu görüyorsunuz. Hiçbir zayiat yok. Bir tane bile zayiat yok. Buyurun gelin. Böyle bakalım. Burası sera. Şey açık alan pardon. Evet, hepsi yine burada da kullanıldı rekor gelişim.
Evet, buraya da kullandım.
Sinan Bey, bu nasıl bir selvi şu anda? Kışın tabii çok çok soğuk bir dönemi yaşıyoruz şu anda. Bu arada burası Bayındır Canlı bölgesi.
Evet.
Son 50 yılın belki en soğuk günleri yaşanıyor.
Doğru.
Son bir aydır o bir şekilde soğuk.
Evet. Doğru.
Yani zaten o muhtemelen o selviler de soğuktan belki gitti.
Yok, soğuktan değil o.
Evet.
O başka bir şeyden oldu. Neden olduğunu anlayamadım. Fakat bunda
Anlayamadınız. Ha. Aynı anda dikim, hatta o şey pardon arada fark vardı orada. Ha.
onu 6 ay önce diktim. 5-6 ay önce diktim.
Alt daha yani bozulanlar daha erken dikildi.
Bunu evet.
Burası aynı şekilde. Burası da yine rekor gelişim kullanılan yer.
Burası kullanılıyor.
Görüntü nasıl?
Görüntü mükemmel. Siz de kendiniz de gördünüz işte.
Ben görüyorum size her taraf gayet limon gibi böyle sapsarı güzel güzel limon selvisi.
Bakın.
Herhangi bir bozulma yok. Herhangi bir zayiat yok.
Yok yok, gayet yok.
Paçalanmış her taraf enine boyuna büyüyor.
Evet. Bak, onlar da büyümeyen fideler var mesela gördüğümde.
Evet. Evet. Evet.
Bunlar da yok. Bu küçük de olsa büyüme yapıyor.
Yapıyor.
Bak, boya boya gidiyor.
Yapıyor, yapıyor. Evet. Aynen o şekilde.
Fakat şu anda
Evet. Gayet başarılı.
Yani para kazanabiliyorsunuz.
Mükemmel.
Burada bu işi para için yapıyorsunuz. Bu kadar zaman emeği harcıyorsunuz.
Ben daha bu sene bir yıl önce başladım bu işe.
Evet. Evet.
Bir seneden beri devam ediyoruz.
Memnunsun. Bir yıl olmadı.
Arkadaşımızla beraber.
Ha, siz bu işe yeni başlıyorsunuz ha.
Bir yıl, evet, yeni başlıyoruz.
Yani limon servisi işine başlıyorsunuz ha.
Evet. Evet.
Tamam Sinan Bey, rekor gelişimi başka ne kullandınız? Bunun dışında başka bir şey kullandınız mı?
Başka hiçbir şey kullanmadım.
Peki sizce başka bir şey faydası olur mu? Yani limon servisini bu hale getirdi.
Olur. Olur tabii.
Olur diyorsunuz ha.
Şimdi bir küçücük bir fideyi bu hale getiren adam <laughs> mutlaka ağacı da farklı hale getirir.
Yani evet. Tek başına. Evet. Hale getirir diyorsunuz.
Evet.
Evet, aynen o şekilde. Rekor gelişimini rahatlıkla tavsiye edebiliyorsunuz.
Tabii. Bak herkese tavsiye ederim. Bak fidanların işte bu iş.
Evet.
Meydanda.
Herhangi bir sorun yok diyorsun.
Bu 4 ay dikilen önce fidan.
Daha şu an 19 Şubat 2015'teyiz.
Bak
Evet. Evet.
benim bu fideleri diktiğim büyüklük işte bu şekilde.
Ha. Bu şekilde.
Evet.
4 aydaki en soğuk zamanda bile yılın en kötü günlerini bile geçirdi.
Bu şekildeydi. Evet, bu şekilde oldu. Evet. Evet.
Son 50 yılın en halen bir bozukluğu yok yani.
-7 derecede bu hale geldi.
Hiç herhangi bir tane bile bozulma yok yani.
Hayır. Hiç bozukluk yok. Bozukluk yok.
Çok teşekkür ederim Sinan Bey.
Ben de teşekkür ederim. Sizin bu ürünü gerçekten güzel bir şeymiş.
Sinan Battal Bey. Burası çok teşekkür ederiz.
Hoşumuza gitti.
Rahatlıkla biz de zaten size misafir olabiliyoruz. Görüyorsunuz. Yani rahatlıkla kimi gördüysek hepsinin evine uğrayabiliyoruz.
Sağ olun, ayağınıza sağlık.
Çayını içebiliyoruz. Çok teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim.
Hadi sağ olun.
Görüşürüz.